Merhaba arkadaşlar. Bu aracımızın videosu gelmişti zaten. Kapağını söküleceğini zaten ilk videoda söylemiştim. Onun dışında karter contamız söküldü arkadaşlar. Taşlamacıdan kapağımız geldi. Contamız orada takılıyor. Oraya geçeceğiz ama. Oraya geçmeden önce altına bir bakalım aracımıza. Karterin sökülmüş yerlerine. Öyle nasıl alabiliriz?
Bıraktım geçen mi?
Arkadaşlar böyle görmüş olduğunuz gibi motoru bu şekilde askıya aldık. Altına takviye boru koyarak üstten de destekleyerek üstü çekemiyorum şu an. Karteri taktıktan sonra çekerim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi karterimizi söktük. Yağ pompasından kaynaklı biraz zorladı bizi. Bu şekilde contasını yenileyeceğiz. Aracımızın sorununu tekrar belirtelim. Aracımız Sapanca'da yolda kaldı. Çekiciyle geldi arkadaşlar. Su hortumu patlamış. Bundan kaynaklı termostat açmamış değil mi abi?
Evet.
Termostat açmadığı için arkadaşlar ilk başta hortumu taktık. Suyun dönmediğini gördük ama conta yanmış. Conta zaten diğer videoları çektim onun. Ama bunu tek atacağım için bu şekilde devam ediyorum. Yine buradan da karteri görebilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar, hatta ışıksız olmuyor. Şöyle buradan da yağ pompamızla beraber karteri görebiliyorsunuz. Bunun contası yenileniyor. Şu görmüş olduğunuz zincir de arkadaşlar yağ pompasının çalışmasını sağlayan dişli ve zincir. Hemen bu tarafa geçelim. Video konuğumuz Mülazım Bey, hoş geldiniz. Hoş. Öncelikle. Taşlamacıdan geldi kapağımız arkadaşlar. Yüzeyi taşlandı. Contamızı yeniledik. Contalarımız orada arkadaşlar. Egzoz contamız set olarak değişiyor zaten. Silindir kapak contamız da mevcut. Aynı şekilde karter contamızın da yenilenmiş olduğunu söyleyelim. Sıvı contayla beraber arkadaşlar. Zaten bu işlemleri bazı videolarımızdan görebilirsiniz. Yavaş yavaş yapışma işlemine geçiyoruz. Yerini de temizleyeceğiz ayrıca. Böyle görmüş olduğunuz gibi temizliğini yaptık. Orada da zaten biraz da biz temizlemiştik. Yüzeyi silindi geldi arkadaşlar. Kendi motor bloğunun üst kısmı da zaten blok kısmı da biz zımpara yardımıyla temizledik. Onun videosunu da araya sıkıştıracağım. Aynı şekilde burada motor parçalarımız var arkadaşlar. Bunlardan bahsedelim. Üst kapağımız bu.
Bunlar eksantrikler arkadaşlar. Dişliler, eksantrik milleri. Manifoldumuz, boğaz kelebeğimiz. Şu parça nedir baba?
Motor üst kapağın havalandırma karbüratör kapağı.
Karbüratör kapağımız. Burada hava filtremize ait yine borular mevcut. Alüminyum kulak var arkadaşlar. Burada da hava filtresi var. Bayağı bir şekilde motorumuzu mecburen sökmek zorunda kaldık. İlk başta müşteriye teslim edecektik. Suyun dönmediğini görünce aracımızı sökmeye karar verdik. Gördüğünüz gibi alttan bir desteğimiz var. Aynı şekilde üstten de profil yardımıyla bir destekledik arkadaşlar. Orada da motorumuzu askıya aldık. Karteri taktıktan sonra yavaş yavaş işlemlere devam edeceğiz. Aynı şekilde burada da yağ karterimizin dalga kıran dediğimiz mevzusu var.
Bunlar da kendine.
Bazı arabalarda olmuyor herhalde bu, değil mi?
Evet.
Bazı araçlarda mevcut değil dalga kıran. Hoş geldiniz bu arada Mülazım Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyisin.
İyiyiz abi. Aracının sorunu var mı?
Çok şükür yok ya.
Vallahi.
Benim araç sağlam.
Aracın neydi? Tanıt bizi.
C4
C4 2000
13 Exclusive
1.6 dizel.
1.6 dizel E işleyen %100 kaliteli araba.
Tavsiye ediyor musun? Fransız kötü diyorlar. Ne düşünüyorsun abi?
Karakter olarak evet de <laughs> hepsinden iyi. Ama
Karaktersiz diyorsun ama.
karakter olarak Fransızları sevmiyoruz. Ama arabaları iyi yani, konforlu.
Ya yeni nesil arabaların hepsi zaten biliyorsun ki hepsi az çok iyi abi.
Grup sponsoru olarak Opel'in, o da Fransız oldu.
Tabii evet, PSA gruba geçti. Bakalım. Süreç. Zaten bu aracımız da arkadaşlar Opel aracı olan bir müşterimizin tavsiyesiyle bize gelmiş araçtır. Videoyu daha fazla uzatmayın. İkinci hatta üçüncü bölümü gelecek arkadaşlar. Devam ederiz orada.